Dostlar hepinize selamlar, ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar dün bahsetmiş olduğumuz maskara seti şu anda oyunumuza geldi. Hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Ondan önce şu anda Savaş abinin hesaptayız. Sağ tarafta da görebilirsiniz. beş bin yüz elli beş U C'miz var. İlk olarak gelelim maskara setimize. Uğurlu P U B G sandığı diye gelmiş. Bu arada gece üçte veya beşte gelmedi. Sabah altı yediye doğru oyunumuza geldi bu sandıklar. Bahsettiğimiz videodaki gibi maskara setimiz var. İki tane güzelinden setlerimiz var. Onun dışında maskara M dördümüz, Scarel'imiz, M on altımız. Şurada da bir tane U M P'miz var. En son olarak da M yirmi dördümüz var. Biliyorsunuz ki bu hesapta hemen şöyle göstereyim. Bu hesapta maskara seti tamamen full. Maskesinden tutun, silahından tutun, her şey var. Şu anlık maskara setini açmayacağız. Geriye kalan beş silah için açarız. Ona da şu anlık gerek yok. Gelelim Mighty'ye. Biliyorsunuz ki işgalci setiyle buz diyarı seti de gelecekti. Onlar da aynı saatte aynı zamanda maskara setiyle birlikte oyuna geldi. Şurada buz diyarı setimiz var. Hatta buz tavası var. Yani tavanın oyuna gelip gelmeyeceğini bilmiyordum. Biraz şaşırttı beni. Destansı tava sonuçta. Çete lideri seti var. Bu çok iyi ya. Bu bayağı iyi. Şöyle emojisini de sizlere göstereyim ben.
Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
Kızıl İblis tavamız var. Bu da destansı. Hemen sağ tarafında örümcek setimiz var. Başlığı var. Altta ise en sevdiğim setlerden bir tanesi işgalci setimiz var. Maskesini de şöyle göstereyim size. Abi bu da çok iyi. Yani bu videoda ya işgalci setini alacağız ya da buz diyarı setini alacağız. Gidişata göre alırız. Aşağı doğru çektiğimde buz diyarı setinin başlığı gelmiş. Şöyle sizlere göstereyim. Acayip iyi ya. Buz diyarının komple seti gelmiş. Tavasıyla birlikte şu şekilde. Şu maskeyi çıkartırsak bu şekilde bile ne bu set on numara gözüküyor. Hesapta totalde on iki tane kırmızı parçacık var arkadaşlar. Normalde kendi hesabımızı açacaktık da beş K U C vardı. Ya dedim şimdi beş K'yı kendi hesabıma atsam hiçbir şey çıkartamam. E bari dedik ki beş K'yı Savaş abinin hesabına atalım. Kerata'ya şuradaki setlerden birini tamamlayıp satın alalım dedim. Ya buz diyarı setini alacağız ya da işgalci. İlk olarak tabii ki de şu anlık bir şey satın almayacağım. Olur da açtığımda setlerden biri denk gelirse devamını birlikte getiririz. O zaman arkadaşlar açılıma geçmeden önce sizden ricam hala videoyu like atmadıysanız hızlı bir şekilde videoyu like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu bilgiyi de vermek istiyorum arkadaşlar. Kanalda biliyorsunuz iki tane ihtar vardı. Birinin süresi neredeyse doldu. Dolacak. Hatta sağ tarafta hemen çıkar. altı saat falan kaldı. Siz bu videoyu izledikten bir iki saat sonra bu ihtar da kalkacak. Bu da demek oluyor ki artık videolar abone olan kullanıcıların önüne daha fazla düşecek. Bu birazcık da sizlerin elinde. Attığınız like'lar, yaptığınız yorumlar, bildirimleri tümünü açmanız vesaire tamamen sizlerin elinde. Şöyle bir iddia koyuyorum. yirmi dört saatte bu videoya on k like gelirse kendi hesabıma hem buz diyarı setini komple çıkaracağım hem de üstüne üstelik şuradaki işgalci setini de maskesine kadar A'dan Z'ye alacağım. Tabii ki de bir günde on k like gelirse, gelmeyeceği için O zaman hızlı bir şekilde açılıma başlayalım. Arkadaşlar şöyle ilk olarak haftanın ilkini patlatalım. Düşünsene ilk beş U C'yi direkt destansı alıyormuşuz. Hadi lan. Aa, bunun sürelisi de mi var? Ben bunu görmedim, bir dakika. Şöyle animasyonun geçmeden bir tane onlumuzu yapıştıralım. Ondan sonra seri seri patlatırız. Hadi bakalım oğlum. Şöyle güzelinden hani ya işgalci at ya da buz diyarı setini at. Hemen gidelim. Evet, sıçtı. Açtım animasyon geçi. Ha, bu arada buradan da bize bir tane parçacık veriyordu yanlış bilmiyorsam. Aynen öyle. Hemen arkadaşlar şöyle ilk onlumuzu yapıştırdık. Hadi bakalım. Çöp. Çok iyi. Şöyle hızlı hızlı beş tane tekli vuracağım tamamlamak için. iki Q bu. Zaten yukarıdan görüyorum neyin çıktığını. Oh tamam zaten.
Aha.
Karışık kırkta kırk olduğu için verdi bana bu arada. Bak.
Hadi be.
Bak. Hemen başlayalım. on üç parçamız oldu. Güzel, fena değil. Çok güzel. Bak işte böyle ya. Tek de ver bitsin olay. on dört tane parçacığımız oldu. Vurdum bir tane daha. Bize kırmızı parçacık atması lazım serisinden. Hadi oğlum. Yapıştır. Aa hocam, hocam hızlı hızlı vermen lazım ya. Şuraya bir yirmi yapalım ya. Çok boş atıyor. Acayip çok boş atıyor ya. Set de olur. Set verse çok tatlı olur derken güzel. on beş oldu. Ver hocam, daha fazla ver ya. Daha fazlası lazım. Baş attı. Hemen bir tane daha onlu yapıştıralım. Şu an on beş tane parçacığımız var. Ee, ay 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 onun avradını çıktı.
Oğlum çok iyi lan.
Yemin ederim süreli sandım biliyor musun? Şu ikisini görünce. Hiç dikkatimi çekmedi.
Yol
Bu dört parçaydı ya. Şöyle arkadaşlar bakalım.
Olsun.
Diğer kask dörttü, bu da dört.
Ha, dört parça.
dört parçalık kaskı çıkarttık. Aslında on iki dokuz ne yapar? yirmi bir mi yapar? yirmi bire tamamlayabilirsek buz diyarı setini alırım. Eğer yirmi bire tamamlayamazsak direkt işgalciyi fullleyip geçeriz. Hatta işgalciyi şu anda bile ne fullleyebiliyoruz. Ama biz gene de U C'mizi tamamen bir harcayalım. Hocam ne olur ne olmaz, belki bir set atar, bir şey olur. Vurdum bir tane daha. Oy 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 oy, böyle ver ya.
Oy.
Böyle işte ya, bitti. Konu bu kadar basit. Baş attı, baş attı. Hadi bir tane set at ya. Set ya, patlat şuraya seti. Atmadı. Bir tane daha vurdum. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Güzel. on sekiz.
on sekiz oldu. Bu arada çok güzel çıkıyor he. Acayip güzel çıkıyor. Şöyle şunu da vurayım. Ondan sonra e, doldurduğumuz bir kota vardı. Şunları hemen serisinden bir toplayalım. Buradan da bir tane parçacık alacağız. Ver bakalım şuradan bir tane parçacık. Tamamdır. Kaç tane oldu? Hemen şöyle bir bakalım. on dokuz tane oldu. Ve bin sekiz yüz elli U C'miz var. Bu arada net alıyoruz var ya. Kaldığımız yerden devam edelim. Yapıştırdım bir tane daha. Hani bir set olur. Güzel. Güzel.
Uy. O s*** be.
Güzel. Güzel. Bunu hep kasklardan mı gideceğiz ya? Birazcık set at ya. Hani bunlar bir de ucuz olan şeyler. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin. yirmi oldu. yirmi oldu. Vuruyorum. Herhalde yirmi bir olur canım ya. Hemen bir tane daha yapıştırdım.
Çok rahat olur da yanında bir destansı atsa.
Yemin ederim işgalciyi patlatsa şu an çok tatlı olur ya. Yani bir işgalci patlat şuraya be. O kadar zor bir şey değil. Çok iyisin. yirmi bir oldu. Hadi oğlum.
Yap o sporu be. Ya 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 son onlu, son onlu. Yani verici bak bir tane işgalci set ya. Ver bari dursun, maskesini her türlü alırız da vermedi vermedi vermedi. Belki teklilerden teklilerden bir ihtimal.
Ah lan.
Diyeceğim de eh, eh, imkansız. Totalde yirmi bir tane parçacığımız var. İki açım sonra bir tane daha alıyoruz da. Savaş abi sana bırakıyorum. İşgalci setini mi alalım yoksa direkt setini mi alalım?
Buzu al, tavasını da al, kaskı da aldık zaten.
Buzu alayım. Kaskı aldık aynen.
Komple set yaptık.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben seni şu an büyük büyükten kurtardım ha. Bunları alalım.
Aynen aynen güzel oldu böyle.
on beş parçacı her türlü çıkartırsın sen. dokuz parçacık çıkartmışız beş K U C'ye. Ben dedim ki eğer bu videoya bir günde on K like gelirse kendi hesabıma buz diyarı setinin tamamı bir de işgal setinin tamamını alacağım dedim.
Bence gelir.
Biz şu anlık bence bir buz diyarı setini fullleyelim ya. Arkadaşlar merak etmeyin, bu hesaba işgalci de alınacak. Kaskı çıkarmışken seti de şu anda alabiliyorken alalım, seti komple tamamlayalım. Tavadan başlıyorum. Bak tava. Uzun zamandır şöyle destans tava görmüyorduk. Gözümüz gönlümüz açılsın ya. Tavayı aldık, kuşandık üstüne. Paylaştığımdan kaç destans oldu? yüz otuz iki. Güzel. Hemen şuradan arkadaşlar buz diyarı setimizi de alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hop. Şunu da direkt kuşanabilir miyim? Hemen burayı kapattım. Buz diyarı setimizi giydik. Tabii ki de bunun eline hani maskara yakışmaz. Hemen şuradan otomatiği seçelim. M dördümüz nerede kardeşim? Abi yapma.
Kardeşim bende buz M dört yok be.
Hacı unuttum onu. Ciddi mi?
A K M var.
Arkadaşlar maalesef hesapta buz diyarı M dört yok. O yüzden biz de buz diyarı A K M'yi taktık. Şey eksik lan sanki. Kask kask kask. Kaskı unuttum. Kasklara girelim. Hop buz diyarı kaskını takalım. Şu anda var ya, bebek gibi oldu ya. Vallahi on numara beş yıldız. Siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Buz diyarı setini giydik. Hızlı bir şekilde Georgia'ya doğru atlıyoruz. Şu konteynerların üstünden hızlı bir şekilde bir silah bulursak yolumuzda buluruz. Oy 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 gelenlere bak. Silah silah lan. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Abi silah yok. Çok iyisin çok iyisin çok iyisin. Aa o da buldu, o da buldu. Mosin. Lan. Vurdum. Ver ver ver. Tamam. Oynadım kanka oraya. Nak biri nak. Bu da nak, bu da nak, bu da gitti. Aa diğerinin silahı yok. Ben de. İnşallah silah bulamadın orada. Tamam. Gitti bu. Hop çektim bunu da. Ali Eymen. Ali'cim seni de aradan çıkarttık. Bunlar bayağı geç atladı lan. Kanka yelek melek ne bulursan hepsini çek hemen üstüne. Biraz değişik bir başlangıç oldu ama iyiydi iyiydi.
Burada var.
Ha, gel sağa doğru. Gel gel gel. Bunlar hazır fight'tayken arkadan arkadan yiyeceğiz bunları. Oy. Yanlışlıkla adam vurdum. Devam et devam et devam et, dikkat et. Geçti. Onu satayım. Tamam çektim bunu. Kanka. Bot vurdu. Bot vurdu. Aga sana bir şey değil mi? Bekle. Sadece bekle şu an. Soldan oyna. bir, iki, üç.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Çok iyisin, çok iyisin. Hızlı tutman lazım. Oy, ne uğraştırdın ya.
İyi bir vuruşa giderim. Adam düz ha.
Nerede?
Şunu çeksene bak şurada hayvan var.
Çekti onu, çekti. Bekle.
Ekip bitti. Galiba.
Tamam, tam oraya bir bomba deneyeceğim. Bekle, bekle, bekle. Arkadaşlar, buz diyarı bombası. Ananı satayım, gitmedi. Pek buz diyarı bombası olmadı ama. Tamam, bu, bu gitti gibi ya. Soldan ses mi aldım?
Solda bir hangarda var. Aynen.
Evet evet evet. Arkaya da bakalım, ne olur ne olmaz.
Ha kanka. Bu adam galiba üstte bu arada.
Tamam, birini bir... Oğlum bu ne lan? Bottu galiba. Bot bot aynı.
Ha?
Tamam, baydım onu. Oraya doğru çıkacağız kanka. Çık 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 çık. Seri çık gel. Ananı satayım. Hadi oğlum. Çok iyisin. Hele gel direkt içeriye. Oğlum hayatımda ilk defa Giorgio'nun bu kadar karışık geçtiğini görüyorum ya. Oğlum korktum. Ne yapıyorsun? Deli çocuk. Abi sabah.
Ha şeyin üstünde.
Nerede? Tamam gördüm.
Baygın da benim galiba ya.
Marked a location.
Yani hiçbir fikrim yok.
Tamam benim baygınım.
Okey. Hemen soldan oynayalım.
Aynen.
Bekle, geliyorum.
Marked a location.
Geliyorum.
Açıkta ben bıraktım bunu.
Tamam.
Yukarı çıkacağım direkt. Vurdu galiba.
Şu an görüşüm yok. Kaçırdım. Lan. Tamam. Aa öldü bu. Direkt öldü. Kanka yukarıya çıkalım ya. Yukarıya çıkabiliyorsan direkt yukarı çık.
Marked a location.
Biri orada.
Tamam. Şuraya attığın info neydi?
Marked a location.
Şuraya attığın info.
Orada adam vardı en son ama. Dikkat et yine.
Baydım. Oy. Ne oldu lan? Öldü mü o?
Onu da ben aldım. Biraz kaldım.
Çok iyi. Botlar var.
İki bot.
Onları çekiyorum hemen. Tamam çektim. Diğeri nerede? Tamam diğeri de onu tutmaya gidiyor derken gitmedi. Arkadaşlar şurada da adamlar vardı ama göremiyorum onları. Şuradaki botu da çektim. Okey. Kanka aşağı iniyorum ben. Daha adam kaldı mı?
Bunların
Şu an arkadaşlar galiba adam kalmadı. Ben o yüzden şu taraftan hızlı bir şekilde aşağı doğru ineyim. Daha dur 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 dur. Dur geri geri. Şuraya dur şuraya dur. Git bakayım. Allah çarpsın suda bir şey gördüm. Dur kanka. Dur dur dur. O ne?
Aynen.
Ne bu? Ona. Oğlum garip, bot da değildi he. Böyle sabit duruyordu sadece. Arkadaşlar Tokilere doğru geldik. Bu taraflarda bir şeyler olmuş ama anlamadım.
Marked a location.
İlk olarak Toki'ye bakacağız. Aynen. Tam olarak burada. Aa drop. Aa çıkıyor çıkıyor. Uvas çıkıyor. Uvas çıkıyor. Ses verdim. Tamam. Geri gidiyor. Geliyor buraya.
Geliyorlar.
Bırak gelsin.
Aa, baydım birini. Kanka. Tamam, diğeri sağda. Sağda şu taraftan geliyor.
Marked a location.
Gel böyle buraya buraya. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Tutun beni.
Bomba atmaz inşallah.
İnşallah.
Tamam. Ay yo yo.
Atmadı.
Thank you.
Atmadı. Bekle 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 bekle. Hiç acele etme kanka. Aynen geriye doğru çıksın. Şimdi face to face. Nerede o? Tamam bitti. Bitti bitti bitti. Oğlum demek ki fişeği falan bunlar atmış. Çocuklara bir şey değil mi? Vallahi helal olsun. Beni nasıl baydıysa anlamadım. Aa ses. Oğlum korktum lan. Tamam.
Aa A V M var.
Bununla da birlikte on altıncı leşimizi aldık. Kanka şu A V M mi var?
Bunda A V M var ha.
Geldim geldim geldim.
Aynen.
Bekle bekle azıcık bekle sen de. İnşallah buraya doğru gelir.
Benzinimiz yarım ama.
Şu A V M'yi de aldık. Mermileri vereceğim mi? Polis mi çağırayım? Kanka üste doğru çıkıyor. Oyna oyna, direkt takip et onu. Takip et. Şuradan gidiyor.
Marked a location.
Aynen gördün onu. Birazcık A V M. Aa durdu.
Biz de mi duralım? A V M'den varken vur.
Aynen ben de.
Üstünden de bir şey geliyor ama. Üstten de bot.
Nerede? Bekle. Kanka yemin ederim holoyla bir vurmuşum var ya. Abo şurada biraz A V M mermim kaldı kanka. Onu alabilir miyim ya? Nedense arkadaşlar.
Sen onu al. Ben de alttaki arabayı al.
Tamam. Nedense.
Ses var.
O ne?
Ses ses adam.
Aa pustu.
Şurada.
Marked a location.
Bekle ben de. Lan ne yapıyor? Aa. Şaka mı? Nedense hep fightlar bu tarafta dönüyor ya. Geçenki videoda da aynı şekilde bu tarafta fightları çevirdik çevirdik de. Bu arkadaş nereden geldi lan? Aa önümde önümde sol sol sol.
Yo, aa.
Tek. Şöyle bir A V M vursam buna var ya. Hiç uğraşmayacağım bu arada. Şimdi bu muhtemelen arkadaş headshot'ı var. Kanka bas. Headshot'ı var. Düştü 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 düştü. Hop çektim bunu, devam et devam et devam et. Son anda yakaladım var ya.
Marked a location.
Dur.
Marked a location.
He okey. Oy. Bekle. Halledeceğim. Body, body shot var.
Diyorsan gideyim önden şu.
Kanka bekle. Bekle, hiç acele etmeye gerek yok. Hala aklım o ikili araçta var ya. Kim bıraktıysa vallahi helal olsun. Al şey çık. Al şey çık buradan bir. Çık kanka.
Benzin bitti. Dümdüz gidiyorum.
Tamam tamam tamam. Geldim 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 geldim. Kanka.
Arabada benzin kalmadı.
Yapma ya. Kötü oldu bu.
Ve yakıcı attım aynı.
Oy çok iyisin çok iyisin. Arkadaşlar yirmi birinci kili de aldık. Ben bir tepeye çıkacağım kanka. Bir bakacağım. Ne var ne yok.
Sen bak, ben de şu dik arabaya bir bakayım.
Okey.
Acaba şunun içinde adam olabilir mi la? Vallahi bak düşün. Acaba o araba bu arkadaşın olabilir mi? Öyle bir seçenek de var ha. Evleri alabiliriz şu an. Kapısı açık. Kapısı direkt kırık kanka. Aşağıdan bir ateş ettiydi. Araç.
Motor.
Tamam düştü. Düştü. Lan. Allah belanı vermesin. Sen ne yapıyorsun burada? Bekle bekle bekle. Ya oğlum. Bir türlü headshot yemedi ya. Abo ben bunları bir sandım. Arkadaşlar motorlu arkadaşı bir sandım. Direkt saldım da Allah'tan vuramadı. yirmi dördüncü leşimizi aldık. üç daha eklersek yirmi yedi. İyi iyi iyi, gayet iyi. Şuranın bir üstüne çıkayım. Hala videoyla...
Aa şurada yatıyor bak bak.
Nerede?
Marked a location.
Tam işaret.
Aa, lan ayaklarını görüyorum. Lan.
<chuckles>
Abi vurdum vurdum. Bitirmeyeceğim kanka, arkadaşları gelsin. Ee, evet.
Ne oldu kanka?
Şey bitirmeyecektim, arkadaşlar gelecekti oraya. Neyse neyse.
Ha, duymadım.
Şimdi emin misin orada olduğuna?
Yüzde yüz buralarda adam var.
Gördüm gördüm birini. Tamam. Yerde. Oğlum son anda gördüm.
Gel.
Geriye kaldı bir. Arkadaşlar yaktı. Aa onu da gördüm. Tam şurada.
Marked a location.
On, tam oranın aşağısında kanka.
Hadi arabada A V M.
Beni kanka yemez gibi ya. Devam et. Bekle, yemedi. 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 Dön dön dön. Lan. Gene yemedi. <laughs> Ananı avradını. Bir dakika. Dön dön, devam et devam et devam et. Tamam vurdum. Tava, tava atacağım tava atacağım tava atacağım tava atacağım. Tava atacağım. Sen devam et. Ananı satayım, ananı satayım. <laughs> Güzel güzel güzel. Ayda yılda bir kere destans tavamız oluyor. Onunla da kill alayım dedim. Alamadım. Yapacak bir şey yok. Direkt şunu da dikelim. Burada yirmi yedi kill diyebiliriz ya. Nereye diksek lan? Hocam dikemiyorum dikemiyorum. Her neyse. Dostlar videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi bir gün içerisinde yaklaşık on k like gelirse hem buz diyarı setini alacağım hem de işgalci setini A'dan Z'ye komple ana hesabıma çıkartacağım. Şimdiden videoyu like atmaysanız hızlı bir şekilde videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.